Merhaba, şu an hissettiğin şeyler çok normal duygular. Bugün Kazanan Motivasyon kanalında bu yalnızlık duygusuyla barışman için birlikte beş madde inceleyeceğiz, umarım faydası dokunur. İlk olarak kendinize zaman ayırın. Yalnız hissettiğinizde öncelikle kendinize zaman ayırmalısınız. Kendinizle baş başa kalmak, kendinizi dinlemek, kendinize hobi edinmek ve meditasyon yapmak gibi aktiviteler, zihninizi rahatlatmanıza ve kendinize daha iyi bakmanıza yardımcı olacaktır. İkinci olarak, sosyalleşin. Yalnızlık hissi, insanların arasında kaybolmak yerine daha çok başkalarıyla iletişim kurmaya yönlendiren bir duygu olabilir. Bu nedenle, sosyalleşmek yalnız hissettiğinizde çok faydalı olabilir. Arkadaşlarınızla, ailenizle veya tanışmak istediğiniz yeni insanlarla zaman geçirin. Kendinizi dışarıya açın ve etrafınızdaki insanlarla bir şeyler paylaşın. Üçüncü olarak, kendinizi geliştirin. Yalnızlık hissi, kendinizi geliştirmek için harika bir fırsattır. Kendinize yeni bir hedef belirleyin, bir kitap okuyun, bir kursa kaydolun veya yeni bir beceri öğrenin. Kendinizi geliştirmek, kendinize olan güveninizi arttırarak yalnız hissettiğiniz zamanlarda daha güçlü olmanıza yardımcı olacaktır. Dördüncü olarak, kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakmak, zihninizi ve bedeninizi sağlıklı tutmak için önemlidir. Sağlıklı bir beslenme planı benimseyin, egzersiz yapın ve yeterli uyku alın. Kendinizi iyi hissettiren aktiviteler yapın, örneğin, müzik dinleyin, resim yapın, doğa yürüyüşüne çıkın vesaire. Beşinci olarak, yardım alın. Yalnızlık hissi, bazen zorlu bir durum olabilir ve tek başınıza üstesinden gelmek zor olabilir. Yardım almak, bu hissi daha iyi yönetmenize yardımcı olabilir. Bir terapistle görüşmek, bir destek grubuna katılmak veya bir arkadaşınızla konuşmak, yalnızlık hissiyle başa çıkmak için farklı yollar bulmanıza yardımcı olabilir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kendinize yeni yollar bulursunuz. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.